Daha önce yalnızca düşünceyle stres tepkisini devreye sokabileceğimizi açıklamıştım. Ayrıca stresle ilişkilendirilen kimyasalların hücrelerimizin dışında çok zorlu bir ortam yaratarak genetik tetiği çektiklerini ve böylece hastalık yarattıklarını da söylemiştim. Dolayısıyla saf mantıkla düşüncelerimiz bizi gerçekten hasta edebilir. Düşüncelerimiz bizi hasta edebiliyorsa bizi iyileştirmeleri de mümkün mü? Bir insanın çok kısa bir zaman dilimi içinde kırgın hissetmesine sebep olan bazı tecrübeler yaşadığını düşünelim. Bu olaylara verdiği bilinçaltı tepkilerin bir sonucu olarak kırgınlığını sürdürdü. Bu duyguya karşılık gelen kimyasallar hücrelerini sardı. Haftalar içinde duygusu aylarca devam eden bir ruh haline dönüştü. Sonra ruh hali yıllarca süren bir mizaca sebep oldu ve kırgınlık adında güçlü bir kişiliğin oluşmasını sağladı. Hatta bu duyguyu öyle iyi ezberledi ki bedeni kırgınlığı bilinçli zihninden daha iyi öğrendi. Çünkü bu kişi yıllarca bir düşünme ve hissetme, hissetme ve düşünme döngüsünde kaldı. Bir tecrübenin kimyasal imzası olarak duygular hakkında tüm öğrendiklerinizi düşündüğünüzde, bu kişi kırgınlığa tutunduğu sürece bedeninin bu duyguyu ilk kez yaşamasına sebep olan geçmiş olayları hala yaşıyormuş gibi tepki vereceği aşikardır, değil mi? Dahası eğer bedenin bu kırgınlık kimyasallarına verdiği tepki belirli genlerin fonksiyonunu bozarsa ve bu sürekli reaksiyon aynı genlere aynı şekilde tepki verme mesajı verirse, beden eninde sonunda kanser gibi bir fiziksel rahatsızlık geliştirebilir mi? Ve son olarak diyelim bu kişi yeni duygular ve düşünceler benimsemeye başladı. Öyle ki kendine dair yeni bir kişiliği kapsayan yeni bir ideal geliştirdi. Yeni bir olma haline geçtikçe genlerine faydalı şekillerde sinyal gönderip bedenini sağlık deneyiminden çok önce yüksek bir duygusal duruma koşullandırabilir mi? Bunu bedenin yalnızca düşünce yoluyla değişmeye başlayacağı noktaya kadar yapabilir mi? Basit ifadelerle anlattığım bu olay seminerlerimden birinde kanseri yenen bir öğrencimin başına geldi. 57 yaşındaki Bill bir çatı müteahhidiydi. Yüzünde bir lezyon oluştu. Bir dermatolog bile malign melanom teşhisi koydu. Bill'in ameliyat, radyasyon ve kemoterapi tedavisi geçirmesine rağmen kanser boynunda, sonra belinde ve son olarak baldırında tekrar ortaya çıktı. Bill her seferinde aynı tedavileri tekrarladı. Doğal olarak bir zaman sonra neden ben soruları sormaya başladı. Güneşe aşırı miktarda maruz kalmış olmasının bir risk faktörü olduğunu anlıyordu. Ama yine güneşe benzer şekillerde maruz kalıp herhangi bir sıkıntı yaşamayan bir sürü insan vardı. Bill bu adaletsizliğe üzülüyordu.
Sol yanında ortaya çıkan tümör için aynı tedaviyi geçirdikten sonra Bill bu duruma kendi düşünce, duygu ve davranışlarının katkıda bulunup bulunmadığını düşünmeye başladı. Kendine odaklandığı anlardan birinde 30 yılı aşkın bir süredir başkalarını mutlu etmek için istediği her şeyden vazgeçmek zorunda olduğunu düşünmüş ve hissetmiş olmanın kırgınlığına takılıp kaldığını fark etti. Örneğin liseyi bitirdikten sonra profesyonel bir müzisyen olmak istemişti. Ama babası geçirdiği bir kaza sonrasında çalışamayınca Bill'in aile işi olan çatı müteahhitliğine girmek zorunda kalmıştı. İsteklerinden vazgeçmesi gerektiğini söyledikten sonra yaşadığı duyguları sık sık tekrar yaşıyordu. Ve bir süre sonra bedeni geçmişte yaşamaya başlamıştı. Bu aynı zamanda ertelenen hayallere dair bir kalıp yarattı. Bir şeyler istediği gibi gitmediğinde, örneğin işlerini genişlettikten sonra inşaat sektöründe yaşanan çöküş gibi her zaman suçlayacak bir kişi veya bir şey buluyordu. Bill duygusal kırgınlık kalıbını öyle iyi ezberlemişti ki bu kalıp onun kişiliğini yönetmeye başladı ve bilinçaltı programa dönüştü. Olma hali öyle uzun süre aynı genlere mesaj verdi ki sonunda onu etkileyen bu hastalığı yarattılar. Bill artık çevresinin onu kontrol etmesine izin veremezdi. Hayatındaki insanlar, yerler ve etkenler her zaman nasıl düşündüğünü, hissettiğini ve davrandığını yönlendirir olmuştu. Eski benliğiyle arasındaki bağları koparmak ve yeni bir benlik yaratmak için bilindik çevresinden uzaklaşması gerektiğini hissetti. Bunun üzerine 2 haftalığına Baja, Meksika'ya gidip çevresinden uzaklaştı. İlk 5 sabah Bill kırgınlık hissettiğinde nasıl düşündüğü üzerine yoğunlaştı. Düşünce ve duygularının kuantum gözlemcisi oldu. Bilinçaltı zihninin bilincine vardı. Sonra önceden bilinçaltı olan davranış ve eylemlerine yöneldi. Kendine karşı sevgisiz olan her türlü düşünce, davranış ve duyguya son vermeye karar verdi. Bu gayretin ilk bir haftasından sonra Bill özgür hissetti. Çünkü bedenini kırgınlığa olan duygusal bağımlılıktan kurtarmıştı. Davranışlarını yönlendiren bilindik düşünce ve duyguları engelleyerek bir anlamda bedenini aynı zihne koşullandıran hayatta kalma duygularının sinyallerini de kesmiş oldu. Ardından bedeni kendi için yeni bir kader tasarlamak için kullanabileceği enerjiyi salgıladı. Bir sonraki hafta boyunca Bill kendini öyle canlanmış hissetti ki olmak istediği yeni benliği ve eskiden onu kontrol eden insanlara, yerlere ve etkilere nasıl yanıt vereceğini düşündü. Örneğin eşi ve çocukları bir arzu veya istek dile getirdiklerinde kendilerini birer yük gibi hissettirmektense nazik ve cömert bir şekilde yanıtlamaya karar verdi. Kısacası geçmişte onu zora sokan durumlarla tekrar karşılaştığında nasıl düşünmek, davranmak ve hissetmek istediğine odaklandı. Yeni bir kişilik, yeni bir zihin ve yeni bir olma hali yaratıyordu.
Bill, Baja sahilinde otururken aklına koyduklarını hayata geçirmeye başladı. Eve dönüşünden kısa bir süre sonra baldırındaki tümörün kaybolduğunu fark etti. Bir hafta içinde doktora gittiğinde doktor kanserin gerçekten de yok olduğunu söyledi ve Bill iyileşti. Beynine yeni yolları ateşleyerek Bill kendini biyolojik ve kimyasal anlamda değiştirdi. Sonuç olarak genlerine yeni sinyaller gönderdi ve o kanser hücreleri yeni zihniyle, yeni içsel kimyasıyla ve yeni benliğiyle bir arada var olamadı. Bir zamanlar geçmişten kalma duyguların esiriyken şimdi yeni bir gelecekte yaşıyor. Yeni bir kişilik, yeni bir kişisel gerçeklik meydana getirdi. Bill'in durumunda kanser eski kimliğe aitti. O tam anlamıyla başka birisi oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.